Efendim?
Bu yüzden cahiller daha mutlu, daha soğuk olurlar.
Zaten cahillerin kabullenişi daha net ve kesin. O insanlar küllü bir teslim oluverdiği zaman hiç üç aşağı beş yukarımış diye düşünmez o. İnanın senden benden üstün geliyor. Ben mesela
Ama teslim olursa o da yani. Yoksa cahil olması onun için daha büyük bir ceza yani.
bakın Kuşadası'nda, İzmir Kuşadası'nda bir tane kardeşimiz var. Bu kardeşimiz hakikaten ilahiyatı bitirdi. Bir de ayrıca ikinci bir fakülte daha bitirdi. Muhasebe bölümünü bitirdi. İslamiyet'e gönül vermiş. Bir kişi bir gün sohbete gittik. Ayrancı diye bir köy var. Ayrancı diye bir köye gittik. Orada bir namazdan bir sohbet açıldı. Adam ilahiyat mezunu. Diyor ki bizler satırlarda okuduğumuz için bu satırlardan zevke geçemediğimizin sebebi satırlar bize engel oluyor diyor. Ya ben okulda okumuşum diyor. Bu böyle. Halbuki o engeli geçsem benim hicabım kendiliğinden açılıverecek. Onu geçemedim diyor. Sizin diyor bu yönde İslami bir tahsiliniz olmadığı için sizin diyor bu zevkiniz inanın benim üstümde olmuşunun tek sebebi sizin satırlara takılmayışınızdandır dedi. Yani kişi belirli olan kaideleri öğrense, aa bu böyle diyor. Mesela Yaşar Nuri'de görüyorum, şeyde görüyorum, kitap bu budur diyor. Satırlardan öteye geçmek iş yapamıyor. Satırdan öteye geçemiyor.
O zaman İmam Hatipler yanlış bir seçim.
İmam Hatip yalnız bir şey, seçim değil de onun seviyesinde ilim öğretiyorlar. Eyvallah, tamam. O seviyede. Onun ötesinde de tahsil yapmak lazım.
Evet.
Onun ötesinde de ilim, irfaniyet öğrenmek lazım.
Manevi kısmında, değil mi?
Zahirde kalıyor yani.
Zahirde kalıyor.
Evet.
Daha ileri iş yapamıyor. Mesela bugün ilahiyat mevzunu dahi gözümüze getirdiğimiz zaman zanda hayalde bir Allah'tan başka bir şey bilmez adam. Şimdi peki zanda hayalde Allah var mıdır? Nerede anlarsın? Oradadır diyor. Mümin hiçbir yere sığmam, mümin kulunun kalbine sığarım diyor. Bunları misal veriyor size. Allah halbuki zandan hayalden münezzehtir. Şu Araf suresinin iki yüz on üçüncü ayet-i kerimesinde diyor ki Allah'la beraber başka ilahlara ibadet etmeyiniz diyor. Yani bizim varlığımız Allah'la beraber olduğu halde zanda hayalde bir Allah yaratıyoruz. Ona ibadet ediyorsunuz diyor ayet-i kerime. O demek ister. Şimdi o adam Zanda hayalde Allah'a tapanlar için diyor bunu diyor. Ama sen de aynı şeyi yaratıyorsun. Zanda hayal, Allah hakkında bir bilgin yok.
Peki nasıl ibadet edeceğiz o zaman?
Zanda hayalde bir... Efendim?
Nasıl ibadet edeceğiz o zaman? Ne, neye istinaden?
Bilerek.
Yani bir şeyi düşleyerek ya da işte elimizi yukarı kaldırarak onun yukarıda olduğunu varsayarak.
O yukarıda bu yukarıda değil o aslında. Senin gönül semasında o.
Evet, evet.
Gönlünün yukarısında aslında ama sen zannediyorsun ki ceset olduğun için, bir vücuda sahip olduğun için bu yukarıya zannediyorsun. Halbuki bu son şey, e, bir dünya bir gezegendir. Yuvarlak bir gezegendir. Bunun üstü sonsuz bir boşluktur. Dünya için belki burası üstün olsa bile bizim altımızdaki olan gezegenlere göre de biz onların üstündeyiz. Öyle değil mi?
Önemli olan niyet yani.
He, niyet.
Kalbin içindeki.
İşte siz kendiniz, hatta ben bir Veliyullah'a sordum. Dedim ki madem Allah her yerdedir, Muhammed ne için çıktı göklere dedim. Miraç'ta yukarıya çıktı ya.
Evet.
Muhammed, Allah madem her yerdedir, Muhammed ne için çıktı göklere?
Evet, Allah'a yaklaşmak için.
İdrak ederse insan Allah görünmeyen yer yoktur. Şu halde bu benim gönül semamdaki olan demektir ki o benim idrakımın yücelikleri demektir. Anlatabiliyor muyum? Yoksa ben yerde de görürüm onu. Her varlıkta görürüm. Çünkü zerreden küreye kadar zaten ilan etmiş Allah.
Nereden gördüğüne bakayım.
Efendim?
Evet.
Nereden görüyorsun?
He.
Ha, o sendeki nereden?
E tabi. Şimdi yoksa sen gökyüzünde göklere çıktı, Miraç çıktı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Miraç çıktı. Miraç'ta işte bu sonsuzlukta neymiş?
Hakkın katına.
Orada Sidre Münteha varmış. Sidre Münteha'dan sonra da Allah'la görüşmüş. Tekrar buraya gelmiş. Seninle görüşmüş. Bu anlatmak için, ikilikle anlatıldığı için bu sözler ifade edilmektedir. Yoksa senin gön, gönül göğündeki olan bir konuşmanın idrakıdır. Musa Aleyhisselam Tur Sina'ya gitmiş. Ben gittim. Hacca gittiğim zaman gördüm. İnanın ha şu kadarcık insan boyu kadar bir dağ. Bura ne dedim? Bura Tur Sina'dır dediler. Tur Sina dağı burasıdır dediler. Allah Allah, ben büyük bir dağ zannediyorum orayı dedim. Yok dedi. Yani orası bir misal.
Yüceliği ve erişilmezliğini ifade etmek için büyük basit.
Kabe, he, Kabe nasıl bir taştan yapıldığı bina olduğu halde bir şeyi remzetmektedir. Allah'ın zatını remzetmektedir. Aynen bunun gibi. E biz oraya taştan yapılmış olan binada tavaf ediyoruz. E taşı tavaf ediyorsak zaten hacımız kabul olmuyor. Yani demek ki bir remzettiği bir mana var. Aynen bunun gibi. Tur-i Sina'da bir mana taşıdığı içindir. Yoksa gönül Tur-i Sina'sına tecelli etti hak, tecelli etti hak, kişi oldu hemen fena fillah. Yani kendi varlığını, hakkın varlığını yok etti demek. Şimdi gönül Tur-i Sina'sı var iken ben afakta Tur-i Sina arıyorum. Allah miraca çıktı diyorum. Yukarıda miraç arıyorum. Gönlümdeki olan miraçtan haberim yok.
Bir ayette şey diyor, e, ben kulumun zannındaki gibiyim.
Evet.
Tabii zannı gibi. Ama zan, e, Kur'an-ı Kerim'de diyor ki zan iki türlüdür. Biri hüsnü zan, biri suzan. Suzan'da, hüsnü zanda hakikatin yanında hiç hükmü yoktur diyor.
Hmm.
Zandaki olanlar içindir. Zan ne demektir? Acaba. Tereddütlü olan olay demektir.
Evet, emin olmadım.
Tabii öyledir.
Yani herkese göre değildir.
Tabii herkese göre değildir.
Bilmeyene göre belki.
Yani balık suyun içindeyken suyu ne zanneder acaba?
Suyu bilmiyor ki.
Bilmiyor, arıyor.
Bilmiyorum.
Küçük balıklar merak etmişler. Su, su, su diyor bütün millet. Neyin nesidir ya? Su nerede var ki acaba diye. Merak etmişler. Demişler ki büyük balığa soralım. Nerededir büyük balık? E demiş küçük deryalarda olmaz. Okyanuslarda olur. Gidelim demişler. Gitmişler. Büyük balığın yanına varmışlar. Büyük balığa demişler ki sen büyüksün, bilirsin. Su su diyor bütün. Duyuyoruz. Su nerede vardır? Siz demiş bana su bir yer gösterin, ben size suyu göstereyim. O zaman anlamışlar. Yani bulundukları ortam su. Mesela bize deseler ki oksijen nerededir? Elbette oksijenle yaşıyoruz biz. Öyle değil mi? Oksijen olmasa yaşayamayız. Nerededir? Bilgin var mı?
Her yerde nefes aldım.
Bir, bir ilmi yönüyle tahsilini yaptıysan bir ifade kullanırsın. Yoksa oksijeni görüyor musun? Görmüyorsun. Peki ilimle biliyorsun yalnız.
Evet.
İşte onun için vahdaniyet aleminin zevkine sahip olan kişi aklı da görür. Akıl görünmez ama aklı görür. Oksijeni de görür. Diğerlerini de görür.
Ve gördüğümüz gözle değil tabii. Ben şey, ruh şey.
Zaten gördüğün gözle görmek istersen lenterane ya Musa diye Musa'nın hitabına mazhar olursun. Öyle senin zannın gibi veyahut da madde gözlüğüyle madde cismi görmek istiyorsan madde de, madde maddeye görür. Madde manayı görmez. Mana hem manayı görür hem maddeyi görür. Ama madde manayı göremez.